Merhaba herkese, iyi akşamlar. BORUSAN günlük grafik. <clears throat> BORUSAN en son yirmi üç Nisan'da yirmi iki, yirmi iki yani şu kapanıştan sonra e, orada bir formasyon oluşmuştu dipte. E, delici bir mum, iki yüz günün üstüne tutunma. Şimdi tabi bunu bilemezsiniz ne kadar, yani o videoda da e, bahsetmişimdir. Yani genellikle yukarı doğru tepki doğuran bir formasyondur bu ama burada artık tepkiyi geçti iş. Yani e, bayağı bir e, aslında oradan beri kısa vade bir yükselen trend yaptı. Şuradaki düşüş trendini şimdi kırmak üzeredir diye tahmin ediyorum. Bir kırmızı çizelim, görelim. Şimdi elli günün üstüne çıkmış. Bu önemli bir kere. elli günün üstüne kadar bu trendin gelmesi önemli. E, ama kırmızı biraz yukarıda kalıyor. Yani o da otuz civarında kalıyor. İleri önümüzdeki hafta bu otuzun kırılımı burada takip edilmeli. Yani otuzda kırarsa biraz sağ salim atlattı derler ya. Yani şu bölgeyi sağ salim geçmiş olur. Şu an e, aşağı yukarı teorik bir dirence de yakın konumda e, fiyatlanıyor yirmi dokuz on dörtte. Burada her şey olumludur. Yani iki yüz günden aldığı tepki gerçekten muazzam oldu. R S I ve M A C D gibi göstergelere baktığınız zaman altmış üç R S I oldukça güçlü bir alan. E, piyasa boğaların diyor. M A C D'ye baktığınız zaman onun da momentumu fena değil. Yeşilleri koyuyor. Histogram büyümeye devam ediyor. Bunlar e, genellikle olumlu göstergeler. Fakat tabii işte arada illa bir şey dikkatimizi çekecek. Hacim çok küçük. Yani bu kadar küçük hacimler. E, şimdi şey yap, şey yapmıyorum yani kötüye de yormuyorum aslında bir taraftan. Çünkü kalmadı yani yatırımcı sayısı azaldı. E, Borsa İstanbul'da işte küçük, küçük yatırımcının bir kısmı zaten terste, onlar pasif lotlarda şu an. E, parası olan var, olmayan var, ekleyen var, ekleyemeyen var. Trade eden sayısı azalınca e, hacimler de otomatikman azalıyor. Yani bu hacmin azlığı e, normal veya anormal diye tartışmanın da bir yeri yok. Çünkü dediğim gibi şartlar buraya etti hisseleri. E, Tabii gönül ister yani biraz daha hacimli olsun. En azından iki milyon lot kadar bari hiç olmazsa bir hacmi olsa fena olmaz. Şu an dokuz yüz doksan binlerde hacmi. Ha, son yirmi gün ortalamasına baktığınız zaman son yirmi orta, gün ortalamasında bir hacim görüyorsunuz. Yani o bakımdan kötü. yirmi günlük ortalamanın üstüne çıkamayan bir hacim göstergesi neticede çok güçlü olarak addetmek de biraz yanlış olur. Ya bu büyük bir sorun değil. Tekrar söyleyeyim de e, yani Borsa İstanbul'un geldiği nokta bu oldu biraz. E, tabii o sol taraftaki hacimleri arıyoruz o günlere. O iyi oluyordu. Bunun dışında elli kırılmış. E, sekiz gün önemli. Şimdi en kısa vadede bilmiyorum yani çok dipte alan varsa çok e, parasının yeri olabilir, kredi olabilir. O tür böyle daha kısa vadeci arkadaşlar varsa en kısa vadede yirmi yedi kırk ve yirmi altı elli iki tane. İşte fera, biraz feragat ederseniz karınızdan yirmi altı elli takip edilebilecek bir alan. Yani yirmi altı ellinin kırılımı bir miktar daha satışları hızlandırıp yirmi dört seksenlere kadar çekilmeye neden olabilir. Hareketi bozar mı? Yani zor. Öyle hemen hareketler bozulmuyor. Ama yine de dikkat etmek lazım. Yani yirmi altı elli en kısa vadede kırılırsa dediğim gibi o biraz satış baskısı getirebilir. Bunun dışında borsa için söyleyebileceğim bir şey yok. Tabii olumlu olan, yani en majör anlamda orta ve uzun vadecilere de yarayacak daha böyle olumlu mesaj içeren fiyatlama burada kırk lirada gelecek. Yani kırk liranın üstüne kapanmaya başladığı zaman e, borsanın nasıl beklenen o. Piyasanın beklentisi. Ya piyasanın beklentisi değil, yani teknik anlamda onu düzeltiyorum. Yanlış anlamaya e, mahal vermesin. Öyle bir anlamda söylemedim. Grafik anlamında söylüyorum. Yani kırk lira verip yatılıyorsa borsanda e, tabii o çok pozitif ve geleceğe yönelik de aynı zamanda orta uzun vadeciler için de anlamlı bir fiyatlama olur. E, şuradaki yükselen grafiğin devam ettiğini bize anlatır. Söylenecek başka bir şey yok. Herkese iyi haftalar.